Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, değişik bir yayın yapacağız arkadaşlar. E, sizin sorduğunuz soruları e, cevaplayacağım ben. E, e, ama nasıl nasıl olacak o? E, şimdi ben YouTuber'dayım. E, YouTube'dayım. Şöyle göstereyim. YouTube'dayım arkadaşlar. E, şimdi bakalım şöyle bildirimlere. Arkadaşlar spam olarak belirtiyorsun sorduğun soruları YouTuber. <laughs> Bilmiyorum, yorum yaptı. Signature ve finisher'ı değiştir abi. Bir de takım finisher'ı ve ha, bu benim değil. <laughs> Evet arkadaşlar. Takım finisher'ı alıyoruz. Bu Ümidi abinin şeyleri. Şimdi ilk olarak Assassin's Creed sekizinci bölümüne bakıyoruz arkadaşlar. Onaylamı bekleyen yorumlar var. Yorumları incele. Yorumları inceleye tıklayalım arkadaşlar. Şimdi yorumların bazıları silinmiş arkadaşlar. Spam olarak diye işaretlemiş. O yüzden silinmiş. Ama şimdi bakıyoruz hemen. Ee, ben oradan buldum. E, diyor abi diyor. <laughs> Abi demeyin arkadaşlar. Çünkü ben sizin yaşındayım. on iki on, on iki on üç yaşındayım. Ee, kardeşim diyenler de oluyor tabii. Ee, şimdi bakacağız. Ee, bakalım nasıl olacak. <clears throat> Şimdi diyor ki diyor ki e, abi fazla seri gelecek mi Assassin's Creed? E, tabii ki de gelecek arkadaşlar. E, e, yani Assassin's Creed'in sekizinci bölümünde e, beğenen o, oldu. sekizinci bölüm neler oluyor? E, ben olmuş seksen görüntüleme olmuş. Çocuk olduk bize verdiler. O M G Assassin's Creed beklenen bölüm. Ben yazdım bunu. <laughs> Evet. Bakacağız arkadaşlar, daha var mı? Arkadaşlar V V iki K on dörtte birazdan gelecek. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, başka yorumlar. Abi Assassin's Creed nasıl, serbest takılma olacak mı? Ee, Assassin's Creed'de e, nasıl e, ne olacak? Hmm, yani acaba ileride ne olabilir? Ben nereden bileyim kardeşim? <laughs> Ben nereden bileyim? <laughs> Yani e, şimdi bakıyoruz arkadaşlar. E, yorumların böyle, yorumlar böyle arkadaşlar. E, daha çok uzun olabilir mi diyen var. Yani elli dokuz bölüm, işte elli dokuz dakika, bir saat falan. E, arkadaşlar olabilir ama e, çok uzun sürüyor. Gerçekten yani e, şey oluyor. Şimdi bu sorular bitti arkadaşlar. V V iki K on dörde geçiyoruz. Bakalım ne olacak. Geçiyoruz hemen. Evet arkadaşlar. Hey. Heh, tamam.
Bekleyen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Hı. Şimdi ilk önce limon cezalı Smackdown oynadığımız bakalım. Bakalım burada ne yorumlar var. Baya bir yorum vardı burada ya, hatırlarsam. Yani baya bir yorum olmuştu gerçekten. Evet arkadaşlar. Oh, daha fazla göster. Bayağı yorum var ya. Şimdi evet arkadaşlar, e, diyor ki bir şey arkadaşlar, e, evet çok beğeni <laughs> olmuştu. E, şimdi geri bakalım. Abi böyle cezalı şeyler olacak mı ya da kardeşim böyle cezalı şeyler olacak mı? Oyunlar gelecek mi? Ee, gelir tabii ki de abi. Ee, yani niye gelmesin? Çok gelecek zaten. Ee, yakında böyle bir video gelecek mi Tezdaş'ta? Ee, şimdi üçüncü hemen üçüncü şeyimize geçiyoruz. Buru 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 sen geçene kadar. Arkadaşlar bilgisayarda bir şey var ya. Evet arkadaşlar, kuşlarımız da ses çıkartıyor kuşlar. Evet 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 evet. World Life. Geliyoruz kanalımıza. <clears throat> Evet arkadaşlar, B B iki K on dört olaylar yeni üst yuh artık ikinci bölüm. <laughs> Şimdi bakıyoruz arkadaşlar buna.
Evet arkadaşlar. Şimdi kırk beşinci bölüm kırk beş görüntülemişti. E, dört beğeni. Hmm. Şimdi bakıyoruz sürümüz Süper Gamstar'dan gelmiş. Süper abi üçüncüsü çıksın e, diye bir şey var. E, arkadaş e, Gamstar zaten biraz önce çıktı. Biraz sonra çıkacak. Üçüncü bölüm. Biraz sonra dediğim bir iki saat sonra. <laughs> Onu da diyeyim. Ee, başka yorumlar oyun fenomen nokta com diye <laughs> oyun feni, fenimizin ee, diyor abi e, üstün gerçekten çok güzel. E, abi sakın üstünü değiştirme. Tabii ki de değiştirmem arkadaşlar. E, gerçekten ben de beğendim bir üst ama siz derseniz yani daha güzel olabilirdi, biraz, biraz daha iyi üst yap derseniz tabii ki de olur. Hmm, şöyle beğenelim bir. Kuşlar ses çıkartıyor arkadaşlar. Ee, Semih Tektaş e, olsun olsun oyunda mı F Z öyle bir kanal varmış, süper diyor. Enzyme Fik Fake. Abi gerçekten fena üst yapmışsın adamın. Yani bizim dediğimizin e, abi şöyle onayla durumlar onaylandı. Ha. Şimdi YouTuber'a gel. Evet arkadaşlar, bunlar bu kadar da. Şimdi bakalım ee, başka şeyler var mı? Ona bakarız. Evet arkadaşlar gel e, daha yok galiba. Aynen daha yok. E, arkadaşlar e, göstereceğiniz dur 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 bakalım G T A beş jet kaçırma Mevcut Ezdas'ta çektiğimiz videoda onu, onu da e, unutmuşum arkadaşlar. Son şey e, son şey bu galiba. on iki beğeni yetmiş sekiz görüntüleme, gerçekten bu da iyiydi. Daha video çekeceğim demiştim Mevcut Ezdas'ta çekeceğiz arkadaşlar gerçekten. Hmm. Bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Ee, Yerlacom süper bence her için güzel. Özgür oyuncu. Abone oldum. Talha sen de bana abone ol. <laughs> Ee, bekle abi. Uçak abi bu da bulamamıştım. Yani Gamstar. Gamstar sağ olun. Evet arkadaşlar bu da sonuncuydu. Ee, arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemesi için o size kalmış. Ve unutmayın ki Oyun Kilisesi abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sefa kalın.